Hepinize merhabalar arkadaşlar tekrardan. Bir önceki dersimizde nükleik asitlerin yapılarını öğrenmiştik. Nükleik asitler nasıl keşfedilmişti onlardan bahsetmiştik. Şimdi ise DNA ve RNA'nın yapısından bahsedeceğiz. Öncelikle DNA'yı bir önceki yapımızdan baktığımızda içerisinde riboz şekeri oluşturduğunu hatırlıyorduk. Arkasından adenin, timin, sitozin, guanin azotlu organik bazları ve fosfat grubundan bulunduğunu biliyorduk. Şimdi bunların bazı kısımları TYT'de çok karşınıza çıkar, bazı kısımları da AYT'de çok karşınıza çıkar. Birincisi bu. DNA ökaryot hücrelerin zaten çekirdeğinin içerisinde bulunurken mitokondri ve kloroplastlarda da bulunabiliyor. Ama prokaryotlarda çekirdek, mitokondri ve kloroplast bulunmadığı için sadece sitoplazmasında serbest bir şekilde bulunuyor. Kalıtsal bilgiyi taşır, bunların yavru hücrelere aktarılmasını sağlar, vücuttaki tüm protein sentezini ve metabolik faaliyetleri yönetir. O yüzden bunlar yönetici moleküllerdir. DNA zinciri nükleotit adı verilen bir birimden oluştuğundan bunların her birisi birer polinükleotittir. Bunlar çift sarmal yapılı olduğunu biliyoruz. Normalde 1 nanometre yaklaşık olarak bir şeyleri var bunların ama iki nükleotit arasındaki mesafesi 1 nanometre olmayacak kadar küçüktür. Ve tam bir sarmalda ise 10 nükleotit bulunur diyor. İnanın hiçbir şekilde bence bilmenize gerek bile yok. Okul kitabında en fazla bu kadar veriyor. Bizim burada bilmemiz gereken bir sıkıntı var. Şimdi özgül nükleotit dizisinden meydana gelmiş kalıtsal bilgiyi taşıyan DNA birimine gen diyorduk. Şimdi DNA molekülünü oluşturan iki zincirin deoksiriboz şekerleri birbirine ters konumlanmıştır. Ve DNA'nın iki zincirinden birinin sonunda yer alan deoksiribozun 5. karbonuna fosfat bağlı diyor arkadaşlar. Yani fosfatın bağlı olduğu bu 3A 5 üssü ucu olarak adlandırılıyor. Aynısını bakın arkadaşlar, şunu aldı adam simetri bir şekilde yerine koymuş. Bu uç ise burada 3 üssüne karşılık gelebiliyor. Yani hidroksil grubunun bulunduğu bu uca da 3 üssü adını veriyorlar ve bu zincire de 3 üssü 5 üssü adını veriyor. Yani bunların aslında birbirlerine bildiğiniz antiparalel bir şekilde konumlanmışlar. Birisi 3 üssünden 5 üssüne gidiyorsa karşılık gelen kısmı da bunun zıttına, yani 5 ise 3 üssü, 3 ise de 5 üssü şeklinde geliyormuş. Burada dikkat edilmesi gereken olay neymiş arkadaşlar? Birbirine antiparalel. Neyin 3 üssü neyin 5 üssü olduğunuzu bilmenize gerek yok. Bunlar bize yön belirtir. Örnek veriyorum arkadaşlar. Antalya'da Mark Antalya'dan işte ne bileyim Yalın Park'a doğru gitmek gibi bir şey bu yön belirtmesi. Diğer zincirde bunun tam tersi yönde gitmesidir. Başka hiçbir şeyi ifade etmez bize.
Hatta burada bize bir güzel de göstermiş. Şimdi biz bunları götürürken her bir noktaya göre isimlendiriyoruz ve her bir noktada bir karbon var. 1, 2, 3. Gördüğünüz gibi 3'te O bağlı bu taraflarda. 4, 5. karbonu da getirdik. İşte birine fosfat bağlı şurada. Birinde de OH bağlı. Bunu alıp ben tam bir zıttı şeklinde götürdüğümde ise diğerine de 3 üssü, diğerinde de 5 üssü olarak karşıma çıktı. Yine hatırlatalım. DNA zinciri şöyle çift sarmal bir şekilde geldi. Eğer burası 3 üssü ise şurası 5 üssü olur. Bu 3 üssünün karşısı ise 5 üssü, bunun da 3 üssü söyleyebiliriz. Yani burada abi tekrar hatırlatalım. Bunların antiparalellik bir yapı göstermesi, sadece yön belirtmesi dışında 3 üssü 5 üssü hiçbir şekilde gözünüzü korkutmasın. DNA işlemesinde her zaman pürin ve pirimidin bazlarının arasında gerçekleşecek. İki zincir arasındaki uzaklık sabit tutulacak böylelikle. Sitozin ve guanin arasında üçlü, adeninle timin arasında ikili hidrojen bağı bulunuyor. DNA molekülündeki azotlu bazların yani adenin, timin, sitozin, guanin miktarları birbirlerine eşit değildir. Ancak her zaman adenin miktarı timine, sitozin miktarı da guanine eşit olacak. DNA'daki bulunan şekerimiz deoksiriboz ve fosfat gruplarından oluşan bir omurgaya sahiptir. Bu omurgada işte gördüğünüz gibi birinci nükleotitin pentozuna yani deoksiribozuna 3 karbon atomundaki hidroksil grubu da öteki nükleotitin pentozundaki 5 karbonuna 5 üstüne denk gel diyormuş diyor da abi yine söylüyorum bu kadar abartıya gerek yok. Bizim sadece şunu bilmemiz gerekiyor. Hidrojen bağları kurulurken herhangi bir su oluşmaz ama bunların şekeriyle fosfatı arasında bir şey geldiklerinde bu bağların kurulumu sırasında su oluşur. Bu kadar. Okul kitabımız maalesef çok hızlı bir şekilde atlamış. DNA'nın çift sarmal yapısı fiziksel dayanıklılığını hidrojen bağıyla sağlıyor. Sitozin ve guanin sayısı adenin ve timin sayısından fazlaysa bu DNA'yı yıkabilmek için ya da birbirinden ayırmak için daha yüksek ısıya ihtiyacımız var. Toplam hidrojen bağı adenin veya timinin 2 katı artı guanin veya sitozinin 3 katını alıp topluyoruz. Adenin timine oranı 1, sitozinin guanine oranı 1. Çünkü adenin timine eşit. Pürinler pirimidinlere eşit. Adenin ve guanin, sitozin ve timin pürin ve pirimidinlerde. Abi adenin X ise timin de X. Guanin 3X ise sitozin de 3X. E ben bunları topladığımda ne oluyor? 4x bölü 4x'ten 1 çıkıyor. Fosfat sayısı şeker sayısına eşit. O yüzden ne oldu? 1 oldu. O zaman toplam nükleotit sayım 1000 tane nükleotitim varsa 1000 şeker kullanacağım ve 1000 tane de fosfatım olacak. Ama her tür için Adenin, timin, guanin, sitozin hemen hemen sabittir diyor ama türden türe değişir. O yüzden bununla ilgili ayrı bir soruya da bakmamız gerekecek. İlerleyen zamanlarda bundan da bahsedeceğiz. Tabii ona uygun, güzel ve hoş bir soru bulabilirsek. Şimdi DNA'nın keşfedilmesinden sonra 1956 yılında Elliot Ken Volkin ve Lazarus Astrachan dediğimiz bir amcalar RNA molekülünü bulmuşlar. Yani ribonükleik asidi bulmuşlar. Bu ribonükleik asit ise tek zincirli bir nükleik asittir. Her nükleotitte adenin, guanin, sitozin ve urasil bazlarından biriyle fosfat ve riboz şekeri oluşmuşlar ve dolayısıyla burada ne olmuşlar? Bunlar 4 çeşit nükleotiti bulmuşlar ve bunların her birisinin tek zincirli olduğunu göreceğiz arkadaşlar. RNA ökaryotta çekirdekten bulunuyor. Sitoplazmada bulunacak. Ribozomun yapısında rRNA olarak bulunacak. Mitokondri ve kloroplastta bile bulunurken prokaryotta ise hücrenin sitoplazması ve ribozomunda bulunuyormuş. RNA, rRNA ve tRNA'ların yapısında bulunan çift zincirli bölgeler hariç tek zincir halinde bulunuyorlar. Hiç sıkıntı değil. RNA'lar kendi üstlerine katlanarak 3 boyutlu yapılar oluşturabiliyor. Mesela rRNA ve tRNA buna örnek. Bakınız tRNA katlanmış, gördüğünüz gibi kendine özgü bir 3 boyutlu yapı oluşturmuş. rRNA katlanmış, ribozomun üst birimini oluşturmuşlar. Burada sizin bilecek olduğunuz kısım şu. RNA, DNA gibi kendini eşlemez, onarmaz. Bu yüzden RNA'ların hepsi DNA üzerinde bulunan genlerden sentezlenir diyor. O zaman şöyle bir şey diyebilir miyiz arkadaşlar? DNA'nın üzerinden ben ne sentezleyebiliyorum? DNA'nın üzerinden DNA da sentezlerim. DNA'nın üzerinden RNA da sentezlerim. Bunlara bağlı olarak ben protein de sentezlerim. Bunlara bağlı olarak ben ribozom da sentezlerim. Enzim sentezlerim. Yetmedi hormon bile sentezleyebiliyorum. Düşünsenize benim vücudum için gerekli nereden baksanız 6 tane madde. Bunların her birisi zaten DNA üzerinden sentezleniyor. Onun bile sadece yönetici bir molekül olduğunu gösterebiliyorlarmış arkadaşlar. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken olaylardan birisi de şu arkadaşlar. Şurayı yakınlaştırmaya çalışayım. Şurada gördünüz ya, burada bir bağ görebiliyoruz. Yani üstteki nükleotit ile aşağıdaki nükleotiti birbirine bağlayan bir bağımız varmış. Onun adı neymiş? Fosfodiester bağı olarak karşıma çıkıyormuş. Şimdi bu fosfodiester bağına bakarken bazen bunları hesaplamak zorunda kalabiliyoruz. Peki onları nasıl hesaplayacağız?
Fosfodiester bağı sayısı DNA'da N-2, RNA'da ise N-1'den çözülür. Buradaki N sayısı nükleotit sayısı. DNA'da neden -2 olacak arkadaşlar? Çift zincirli. Buradan bir -1, buradan bir -1 gelecek. RNA'da ise tek bir zincir var. Demek ki bundan bir tane zincirin arasındaki bağı çıkaracağım ve tamamen fosfodiester bağı sayısını bulabileceğim. Bu zamana kadar sayısal sorular çok sorulmuyordu. Bu sene ne yaparlar, sorarlar mı, sormazlar mı? Açıkçası emin değilim. Umarım sorup da sizi zorlamazlar. RNA 3 çeşit arkadaşlar. mRNA, tRNA, rRNA. DNA'daki genetik bilginin proteine çevrilmesinde aracılık eden RNA'dır. Buna işte o yüzden mesajcı RNA denir. Hücrede en az çeşitteki bulunan RNA'dır. mRNA çeşidi sayısı. Bakınız burada önemli olan nokta şu. Eğer elimde ne kadar mRNA çeşidi var ise o kadar protein çeşidi vardır diyeceğiz. İhtiyaç halinde DNA'dan ilgili mRNA sentezlenir ve birçok proteine ihtiyaç varsa bu mRNA tekrar tekrar kullanılabilir. Yani birkaç kez daha bunları kullanabiliyormuşuz. mRNA sentezi sırasında DNA'nın iki zincirinden sadece biri kalıp olarak kullanılır. DNA'ya şifre veren zincirdeki genetik şifreye göre de mRNA bu zincirin karşıtı olarak sentezlenmiş. Sadece DNA'daki adenin yerine biz mRNA'da urasil gelecek. Böylelikle mRNA DNA'daki genetik bilgiyi almış ve ilgili yere götürmüş olacak diyor. Dolayısıyla bu mRNA'daki nükleotit dizilimi sentezlenecek bu proteindeki amino asidin çeşidini, sırasını ve sayısını belirler. Ve buradaki üçlü baz dizilimine verdiğimiz isim ise bizim kodondur arkadaşlar. Bakınız DNA gördüğünüz gibi kocaman bir molekül, ribozom ise küçücük bir molekül. Çizemedim. Buradan abi bu adam gelip ribozoma bağlanamadığı için DNA şifresini buraya getirdi. Buna da ne diyoruz? Transkripsiyon. Yani DNA şifresine uygun RNA sentezlemişiz burada. Arkasından arkadaşlar bu mRNA ribozoma gelir, okunur ve tRNA'ların getirdiği amino asitlerle de bu proteinler sentezlenmeye başlar. Şimdi bu protein sentezi sırasında kullanılacak amino asitleri nereye taşıyacak bu adam? Ribozoma taşıyacak.
Genellikle en çok bulunan ikinci RNA çeşididir. 20 çeşit amino asitin her özgü en az bir tRNA çıkacak. Bu nedenle protein sentezinde eğer 20 çeşit amino asidi ribozoma taşıyacaksan en az 20 çeşit tRNA vardır diyeceğiz. Aynı amino asitin taşınmasında birden fazla tRNA molekülü görev yapar. tRNA'ların protein sentezi sırasında tekrar tekrar kullanılabilir. Yapısı bozulan tRNA'ları parçalayıp bizler yeniden oluşturabiliyoruz. Bunların şifresine ne diyormuşuz arkadaşlar biz? Antikodon adını veriyormuşuz. Sonra tek zincir halinde sentezlendi bu tRNA. Bunlar ikincil katlanmaları yaparak ve aralarında hidrojen bağlarının kurulmasıyla birlikte kendine özgül bir üçüncül yapısını oluşturuyorlar. Ve bunlar abi böyle bir L yapısı gibi bir şey oluşturuyorlar. Ve en sonunda da arkadaşlar bunun uç kısmında bir antikodon var. Arkasında da taşıyacağı amino asit şifresi var. Yani benim taşımam gereken amino asit şifrem AUG. Benim sırtıma bunu bağlamanız gerekiyor. O zaman benim antikodonumda ne olacak? Buna uygun olan bir kod olmalı. Dolayısıyla ne oluyor? Antikodonum UAC ise U'nun karşısına A, A'nın karşısına U, C'nin karşısına G'yi getirdik. Dolayısıyla ne oldu arkadaşlar? Ben ribozoma taşımam gereken amino asit şifremi yapmış oldum ve istenilen amino asidi böylelikle ribozoma taşıdım. Antikodon denilmesinin sebebi de buradan geliyor. Ribozomal RNA'ya baktığımızda ise abi bunlar hücredeki RNA'nın en fazlasını oluşturan gruptur. Çekirdekçikten sentezlenir bunlar ve ribozomun alt birimlerini oluştururlar. İşlevsel hallerine göre bunlar enzim görevi de görebilir. Ve bu rRNA'lara baktığımızda ise bulunma oranlarına bakıyoruz. En fazla rRNA, sonra tRNA ve en az sayıda ne var? mRNA'yı görebiliyoruz. Bakınız kodon, kod, antikodon arasında. Şu anlamlı ipliğim neymiş benim şuradaki DNA molekülümmüş arkadaşlar. Bu DNA molekülündeki şifreyi ben ne yaptım? Buraya taşıdım. Yani benim bu amino asidi ribozoma götürmem gerekiyordu. Değil mi sevgili arkadaşlar? Dolayısıyla buradaki AUG'ye baktığımızda buna uygun bir antikodonu getirdim. Dolayısıyla buradaki amino asitle bu şifre, buradaki amino asitle bu şifre, buradaki amino asitle de bu şifre uymuş oluyor. Ve ben mRNA'nın istediği amino asidi ribozoma getirmiş oluyorum. Şimdi burada bilinmesi gereken birkaç tane daha bir şeyimiz var. Onlardan bir bahsedeceğiz. Özellikle ve özellikle bunu genetik şifre kısmında daha çok bahsedeceğiz de. Şimdi bizim bu genetik materyalin organizasyonu var.
Şimdi bir kere DNA hücre bölünmesinin interfaz halinde nasıl bulunuyormuş? Kromatin iplik şeklinde böyle hiçbir yapı almadan bulunuyormuş değil mi? Kromatin halinde. Sonra ökaryotlarda bu DNA ve histon proteinlerinden meydana gelmiş bir yapıdır. Bazı arkeler hariç prokaryotlarda histon gibi bir protein olmadığı için bunlar abi hani böyle özgül bir yapıda bulunamıyor ve halkasal bir DNA'sı bulunuyor. Ökaryotlarda bir DNA ipliği 8 histon molekülünden oluşuyorlarmış. Bunlar bir araya geliyormuş, cartmış, curtmuş, bir sürü oluşum varmış. Yok abi, o kadar bilmenize gerek bile yok. Buradaki adamlar kısalıp kalınlaşarak bana abi böyle bir kromozom yapısını oluşturuyormuş. O zaman benim bilmem gereken olay ne? Bunun oluşabilmesi için benim DNA'ya ve histon proteine ihtiyacım var. Eğer DNA ve histon proteini varsa ben abi bu kromozom yapısını görebiliyormuşum. Ama bak bizdeki oluşan kromozomlar yapısı ve uzunlukları birbirinden farklı olabilir. Ama prokaryotlarda ise bu nedir abi? Halkasal bir şekilde kalmış. Burada ekstra bilinecek olay. Kromozom sayısı türe özgü. Abi benim kromozom sayımla moli balığının kromozom sayısı aynı. Kurtbağrı bitkisinin kromozom sayısıyla aynı. Samur antilobu var arkadaşlar. Bununla bile benim kromozom sayım aynı. O zaman her kromozom sayısı aynı olan canlılar aynı tür olacağı anlamına da gelmiyor. Ve bu organizasyonu yaparken bakın nükleotitimiz vardı bizim elimizde. En küçük adenin nükleotiti mesela. Bir araya geliyor nükleotitler, genleri. Genler bir araya geliyor, DNA'ları. DNA histon proteini salıyor nükleozomu. İşte bu kromatin iplikte artık kısalıp kalınlaşarak gördüğünüz gibi kromozom yapısını oluşturmaya başlıyormuş. Şimdi ben bu hücreyi bölerken veya çoğaltırken DNA'daki hatayı onaran özel bir enzimimiz var. Ve bu da DNA polimeraz enzimidir. Ve bu sayede DNA'yı eşlerken hücredeki hata oranı gitgide düşer arkadaşlar. Ve DNA onarımında görev yapan enzimlerden sadece bir tanesidir bu DNA polimeraz. Ki bunu da biz fazlasıyla öteki videoda göreceğiz. Neden protein sentezi mekanizması farklı? Şimdi bir de not var. Bunları büyükten küçüğe doğru bir sıralama yapıyorlar arkadaşlar. Bunların arasında kromozom en büyüğü. Kromozomdan sonra ne geliyor? DNA. DNA kimden büyük? Genden. Gen kimden büyük? Nükleotitten. Bunların sayısına da baktığımızda Sayısı ve büyüklük sıralaması bu şekildeymiş. Ve bunu ne zaman sordular biliyor musunuz arkadaşlar? En son 2022 AYT'de soruldu. O kadar şey anlattım. Adamlar içlerinden sadece bunları sordu. Siz düşünün. Arkadaşlarım şimdilik benden bu kadar. Öteki dersimizde DNA replikasyon mekanizmasına gireceğiz. Anlamadığınız bir yer olursa yorumlara yazabilirsiniz. Beğendiyseniz beğendim demeyi unutmayın. Anlamadıysanız da anlamadığınız kısmı yazın abi. Gerekirse ona özel bir video daha çekelim. Şimdilik kendinize iyi bakınız. Görüşmek üzere arkadaşlar.